Muğla Büyükşehir Belediyesi çocukların güvenli ve sağlıklı bir şekilde yüzme öğrenmeleri için ücretsiz yüzme kursları başlattı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait Yatağan Hasan Haşmet Işık Yüzme Havuzu ve Sosyal Tesislerinde gerçekleştirilen ücretsiz kurslarda 6-12 yaş grubundaki çocuklar uzman eğitmenler eşliğinde yüzme eğitimi alıyor. Kayıtları 14-17 Ağustos 2025 tarihleri arasında yapılan kurslar 18 Ağustos 2025 itibarıyla başladı. Kontenjanla sınırlı olan yüzme kursuna aileler yoğun ilgi gösterdi. Kurs kapsamında çocuklara temel yüzme teknikleri öğretilirken aynı zamanda su güvenliği konusunda da eğitim veriliyor. Veliler kurs programı ve diğer detaylar hakkında bilgi almak için 444 48 01 numaralı telefondan Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ulaşabiliyor. İki çocuğunu da yüzme kursuna getiren Nergiz Güldürüm şöyle söyledi.
Çocuğum evde telefon, tablette vakit geçireceğine böyle bir etkinlikte katılmasından memnunum. Başkanımız Ahmet Aras'a teşekkür ederim.
Kızını kursa getiren baba Mustafa Soy şu şekilde konuştu.
Memnunuz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Oğlunu yüzme kursuna getiren anne Ayşegül Somru Korkmaz şöyle söyledi.
Çocuklarımız için de verimli ve güzel bir dönem olacak. Onlar adına mutluyum. Belediyemizin vatandaşlara sağladığı çok güzel bir imkan oldu.
Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde yüzme antrenörü olan Serhat Yıldız şu ifadeleri kullandı.
Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Yatağan'da hizmete açtığımız Hasan Haşmet Işık Yüzme Havuzu ve Spor Tesislerinde yüzme kurslarına başladık. Ücretsiz olarak başlattığımız kurslarımıza toplam 120 başvuru yapıldı. Amacımız sadece yüzme öğretmek değil, sporun günlük hayatın bir parçası olmasını hedefliyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın spora verdiği önem doğrultusunda da kurslarımıza devam edeceğiz.